Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine koyunların yanına geldik. Yanımda Oğuz kardeşim var. Koyunların yanındayız arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Sıpa almaya gideceğiz. Bundan yaklaşık 20 gün önce Okan'a bir eşek almıştık. Okan'a aldığımız eşeğin sıpasını bugün ben aldım arkadaşlar. Kimden aldım diye sorarsanız Muhammed Hamo'dan aldım. Muhammed'i de keçi yaymıştık, onunla video çekmiştik. Onu da biliyorsunuzdur. Ondan gidip bugün sıpamızı teslim alacağız. Şöyle videoyu başlatalım dedim. Bundan yaklaşık 4 gün önce atmıştım son videomu da. Allah razı olsun beğenilerden, işte abonelerden geliyorlar, artıyorlar, kanalımız büyüyor. Bugün de 10.000 abone olduk arkadaşlar. Bunun için de herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu 10.000 aboneye özel yeni sıpamız hayırlı olsun videosu olsun o zaman. Diyerekten videoya giriş yapıyorum işte. Koyunların yanındayız arkadaşlar. Gidip sıpamızı alalım. Gelip buraya bağlayalım. Yani bir çiftlik tarzında hava oluşturmaya çalışıyoruz burada. Yani aslında sıpaya yük taşıtma falan böyle bir derdimiz asla kesinlikle yok. Onun için böyle çiftlik tarzı olsun işte. Kedimiz, köpeğimiz, sıpamız, tavuğumuz, gazımız, ördeğimiz, bunlar burada oldu mu gerçekten buranın havası değişiyor. Havası değiştiği için de daha ferah yaşam alanı oluşuyor. Onun için de arkadaşlar gidelim sıpamızı alalım. İnşallah güzel bir video olur. Kanalıma abone olarak bana da destek olmayı unutmayın diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Evet arkadaşlar, şu an Muhammed'in yanına geldik. Muhammed'den sıpayı teslim alacağız. Yeni sıpamızı gösterelim. Muhammed erkekti değil mi o?
Erkek.
Erkek. <laughs> Adı neydi? Adı var mı?
Kadife.
Kadife adı. Erkek ismi Kadife olur mu Muhammed?
Oluyor.
Olur. <laughs> Tamam, onun ismini değiştiririz biz. Şimdi arkadaşlar arabamıza yükleyelim. Şöyle arabamızda gösterelim. Nasıl yükleyeceğiz Muhammed?
Kaldıracağız, atacağız.
Kaldıracağız, açacağız. Canını acıtmayız değil mi? Hadi Oğuz sen şimdi geç arabanın üstüne. Arabanın üstüne geç.
Kamera.
Çık arabanın üstüne. Muhammed sana oradan versin sıpamızı.
Çocukları da var. Evet arkadaşlar, sıpamızı aldık. Muhammed kardeşimiz arabaya sardı. Biz de getirdik. Umarım kısa sürede bize alışır. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten çok şirin hayvanlar. <laughs> Yerine de tam alışkın olmadığı için şu an görüyorsunuz. İsim önerilerinizi bekliyoruz. Yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ya baksana ya. Henüz 3 aylık daha. 3 aylık. Böyle tasması da var. Boncuğu da var. Yalnız şöyle pıtırcık olmuş galiba. Pıtırcıkları şöyle elimle temizleyeyim dedim. Bayağı besli. <laughs> Bizim buralarda da beslenir tabi. Ottan, çöpten. Hadi gel gezdirelim şöyle bakalım. Ya gerçekten çok şirin ya. Sıpamız erkek. Değil mi? İsmini ne olacak senin? He? İsmini ne koyalım? Ha, çok da çabuk alışacak galiba. He? Alışacaksın mı? Hadi gel gidelim şöyle. Sıpamızı yerine bağlayalım. Artık buna burada. Bakalım köpekler nasıl tepki verecek? Köpekler nerede? Lara! Reis! Gel! Gel! Bak köpekler saldırmasın bir de. He? Oğuz. Saldırmaz herhalde ya. Çünkü bizim köpekler alışkın değil. Alışkın olmadığı için saldırabilme ihtimalleri var. Evet, Lara geldi. Lara. Bakalım Lara'nın yanına götürelim. Bakalım Lara ne yapacak? Bir şey yapacak. Saldırmaya kalktı. Gel. <laughs> Lara kaçıyor. Lara kaçtı. Lara. Gel, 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 gel. Lara kaçtı.
Yerine bağlayalım sıpamızı. İsmin ne olacak bakalım senin? Eşek yıkanıyor mu ya? Eşeği yıkayalım. Gerçi eşek demeyelim de henüz daha sıpa 3 aylık. Gidelim yerine bağlayalım. Oraya yerine hazırladım ben. Yemiş ağacının altına. Hem gölge hem de oralarda yayılır. Hadi gel bakalım. Karnın acıktı mı? Dur bakalım şöyle otlara gidelim bakalım yiyecek mi? Hadi gel. Yiyecek mi acaba? Yiyor, gördün mü? Acıktın mı sen? He? <laughs> Ya kameraya geliyor. Kamerayı da seviyor galiba, he? Ya çok iyi eğiteceğiz arkadaşlar, bunu emin olabilirsiniz. Gerçekten. Bak nasıl neleri yiyor, dikenleri yiyor aynı koyun gibi. Daha önce hiç sıpa beslemedim ben de. Onu da belirteyim buradan. Oo, çok çabuk alışacak bu ya. Ama bu gezinmeyi çok seviyor. <laughs> Kamerayı da seviyor. Bak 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 ne yiyor bak, görüyor musun? Evet, koyunları yayıyorduk. Artık koyunları bırakıp sıpa yaymaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sıpamızı da yayacağız. Gördüğünüz gibi o da nasıl otları yiyor. Dişi olsaydı üretirdik yalnız ha. He? Hadi gel. Hadi Ali. Ali diyorum ya. Hadi sıpa. İsmi koymadım daha. Hadi gel bakalım. Acaba şurada nereye bağlasak bunu? Buralarda yayılması için şöyle şuraya bağlasak yayılsa burada.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Şş. Hadi gel. Gelecek mi? Ha? <laughs> Çok çabuk alışacak arkadaşlar gerçekten. Dediğim gibi. Artık videolarda da, önümüzdeki videolarda da isim koyduktan sonra sıpamızı bol bol görürsünüz arkadaşlar. Şimdi buraya bağlayalım. Bir kova su alıp gelen ben. Suyu alalım, önüne koyalım. Sıpamızın keyfi yerinde. Hem yesin hem içsin. Burada artık o bizim bir hayırlı olsun da alırız sizlerden. Umarım bizlere hayırlı olur. Diğer videolarda da bol bol görürsünüz arkadaşlar. 3 aylıkmış tam. Tam 3 aylık. Ama çok hareketli. Dediğim gibi buraya alıştıktan sonra burada salacağız bunu. Bir sağa bir sola gidip gelir. Artık gezindi mi alıştı mı burada sıkıntı yok. Dur bakalım su getirelim şuradan. Suyu koyayım önüne. Tellim de koptu ya. <laughs> Ya bak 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 bak. Ayağını dolaştırıyor. Orada çok büyük bir sorun bu. Dur. Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şu anlık videomuz bu kadardı. Umarım diğer videoların da devamı gelir. Kanalımız 10.000 abone oldu. Bunun için herkese çok teşekkür ediyoruz. Suyu da içti. Evet, görüşmek üzere.